Şimdi Allah rızası için şu bizim toplumun içerisinde bulunduğu durumu bir düşünün bakalım. Aynı Firavun'un yapmış olduğu gibi toplumu öyle bir hale getirdiler ki topluma ne deseler toplum hiçbir şekilde eleştirel bir bakışla bakmıyor onlara. Yani ne söyleseler haktır. Ne söyleseler güzeldir. Söylediklerinin hiçbir tanesi eleştirilebilir dahi değildir. Yani Allah'ın hükümleriyle onlar dalga geçtiler ama toplumun sesi çıkmadı. Allah'ın kanunları hakkında bunların güncellenmesi gerekir dediler. Kimsenin sesi çıkmadı. Bizim içimizde alemlerin Rabbi olan Allah'ın, affın bizim içimizde dediler, Allah'ın bütün vasıflarını üzerinde taşıyan bir liderimiz var dediler. Kimsenin sesi çıkmadı. Demediler ki yahu bunlar ne demek ya? Birisi çıktı dedi ki eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber olmasaydı, ondan sonra bir peygamber gelecek olsaydı işte o Tayyip Erdoğan olurdu dedi. Yine kimsenin sesi çıkmadı. Öyle bir duruma getirdiler. Öyle bir şekilde insanları hafife aldılar.